Böyle tabirler var. Zannediyorum ki başkan herhalde Amerika'da böyle gördü. Portekiz'de böyle gördü. Genel koordinatör geliyor, antrenmana geliyor. Takımı yaptırıyor, sahaya dizdiriyor. Yani biz gerçekten bildiklerimizin hepsini çöpe attık, unuttuk başkanın sayesinde. Vallahi billahi ben unuttum. Seni bilmiyorum ama ben unuttum. Bu kadroyu, şu kadroyu Rize Spor maçına çıkartabilecek, yazıklar olsun, Samsun'da teknik direktör yok demek ki. Getir getir, hayır şeyi, kadroyu getir, kadroyu.
Anlamadım.
Samsunspor kadrosunu getir. Şimdi Fuat Hoca bir alt ligden yolladığı bir hoca. Bu kadroyu çıkarttı. Bu kadronun ikinci yarıda soktuklarıyla birlikte yüzde ellisi, yüzde altmışı birinci ligdeki kadronun aynısı. Ben de dedim ki demek ki başkan Samsun'daki Samsunluları o kadar sevmiyor ki demek ki futbol hiç oynamamışız. Ee, abilerimiz sizler gibi, bizler gibi futboldan gelen insanlar bu kadroyu çıkartamayacak kadar aciziz. Benim gördüğüm bu. Sen ne diyorsun bu durumda?
Yücel, utanıyorum. Utanıyorum. Başkan yeni yeni kanunlar, maddeler, direktörler, koordinatörler planlıyor, getiriyor. İşin içinden çıkamaz. Böyle bir dünya yok. Futbol onun bildiği futbol değil. Dört senede futbolu öğrenmek kolay değil. Ben kırk dört senedir öğreniyorum her geçen gün yeni bir şeyler. Ben buradan sesleniyorum. Bana küfür eden meczuplar, meczuplar neredesiniz? Utanmıyor musunuz? Ne anamız kaldı ne avradımız. He? Doğruyu söyleyince bizi köyümüzden, memleketimizden kovmaya çalışıyorsunuz. Emek verdik, emek. Terimiz kırıldı Trabzon'dan gelirken. Taşlarla, Sivas'tan gelirken. Bunların hepsini yaşadık. Samsunspor'a formasını layıkıyla girdik. Aldığımız paranın hakkını verdik beyler. Kimsiniz diyemezsiniz. Kim oluyorsunuz diyemezsiniz. Samsunspor'u Samsunspor, Samsun yapan kaliteli, yetenekli oyuncularıdır. Onlardan da biri benimdir. Ama başkan hiçbir Samsunluyu içeriye koymuyor. Ben de buradan Samsunlulara sesleniyorum. Hakkı abime sesleniyorum. Hakkı Bayrak'a, Dobi'ye sesleniyorum. Pankart açın. İstifaya davet edin. Yanınızdayım. Ne gerekiyorsa yapmaya hazırım. Lütfen. Bir tane Samsunlu yok be.
Bir tane Samsunlu yok. Buradan sesleniyorum taraftara. Lütfen maçlara gitmeyin. <coughs> Vallahi gitmeyin Samsunlu olmazsa. Samsun'u ancak Samsunlular kurtarır arkadaşlar. Üzülen Samsunlular, kalbi kırılan Samsunlular, vicdanı azalan Samsunlular, ağlayanlar Samsunlular. Arkadaşlar ya, günah değil mi Samsunluların bu kadar ağlamaya hakkı var mı? Hakkınız var mı bunları ağlatmaya?
Ha kral, kral bir de buradan kral,
Ya başkan, Yüksel Başkan, bir dakika, bir dakika. Yüksel Başkan, çok teşekkür ediyorum. Geldin, zor günde sahip çıktın. Ama devamında hep partal attın. Partal, partal. Bizim Samsun'da, Bafra'da partal denir. Bir dediğin çıkmadı. Bir dediğin çıkamadı. Bir dediğin gerçekleşmedi. Benim seninle hiçbir düşmanlığım yok. Benim sadece düşmanlığım Samsunspor'a olan yapmış olduğun ihanetlerden dolayı, yaptığın yanlış hareketlerden dolayı, yanlış düşüncelerden dolayı ben kızıyorum sana. Ya gel sor, sor. Sor. Sormak ayıp değil.
sen, sana sormazmış.
<coughs> Bak ne durumdayız.
Sana sormazmış çünkü sana sormazmış.
Ne durumdayız?
Adana Demirspor Başkanı'ndan dinlemiş, oradan dinlemiş, buradan dinlemiş. Peki biz nereden dinledik Sayın Yüksel Yıldırım'ı? Bütün futbol camiasındaki oyuncular ne diyor? Teknik adamlar ne diyor? Bize Sergen'i, Rıza Çalımbay'ı, ondan sonra Aykut Kocaman'ı gösterip bizi Fuat Çapa'ya bırakıyor. Bizi kanser, kanser, kansersin diyor, ardından da diyor ki gelin diyor sizi sıtmaya diyor vereyim. Sonra da diyor ki selameti yakaladığı her yerde. Deplasmanlarda. Bunu da ilk defa açıklıyorum buradan sana. Diyor ki Çolak kardeşlerle siz bana ne yapmaya çalışıyorsunuz? Biz sana bir şey yapmaya çalışmıyoruz. Sen kendi kendine yapıyorsun başkan. Aldığın oyuncularla yapıyorsun. Söylediklerin bir dediğin bir dediğini tutmamakla yapıyorsun. Biz senin makamına hiçbir zaman bir şey yapmadık ki Çolaklar olarak. Biz hep fikirlerimizi düzgün söyledik.
Yücel. Biz fikir beyan ediyoruz. Ve bu fikirlerin hepsi birebir çıkıyor. Dediğin gibi Sergen'i göster, Abdullah Avcı'yı göster, Aykut'u göster, Rıza'yı göster, İbrahim Üzülmez'i göster, Fuat Çapa'yı getir. Ya yuh olsun başkan ya. Hangi mantığa sığar bu? Hangi düşünceye sığar? Geçen sene kovduğun adamı bir daha nasıl alırsın? Utanmıyor musun başkan? Kovulan adamı bir daha nasıl alırsın ya? Ahlaki mi bu ya? Vicdani mi bu ya? Yapma ya. Sonra da Tanju Çolak, Yücel Çolak konuşuyor. Kardeşim konuşacağım. Hata yapma. Düzgün yönet. Alkışlayayım seni.
Alkışlayayım arkadaş, saygı duyuyorum zaten. Nerene? Koltuğuna saygı duyuyorum. Sana değil, yaptıklarına değil. Çünkü başarısızsın. Paran olabilir ama paranla hava atamazsın. Bana yemez. Ben senden bir kuruş istemiyorum. İstemem de. Beklentim de yok. Benden, ben senden insanlık bekliyorum. O senin Adana Demirspor dediğin adam benim yirmi beş yıllık arkadaşım. yirmi beş yıllık. Her nanesini bilirim. Her nanesini. Her nanesini. Senin yaptıklarının iki mislisini yapar o. yüz dolar mı verir, üç yüz dolar mı bilmem. Yüksel Başkan. Bilmem. Ama bildiğim tek bir şey var. Samsunluları çok üzüyorsun. Samsunlular sana kırdın. Hem kırgın hem kızgın. Olmuyor başkan.
Kral, e, benim anlamadığım hep bak Mustafa Astopol'u kovuyor, geri getiriyor.
İster bırak, ister sat.
Fuat Çapa'yı kovuyor, geri getiriyor. Ya kardeşim bir Yücel Uyar'ı kovdun, onu da geri getirseydin bari hiç olmasa.
Yücelim, bu arkadaşların hepsi, Yücelim, bu arkadaşların hepsi İngilizce biliyor. Beyefendi de İngilizce bildiği için daha iyi anlaşıyor. Türkçe anlaşamıyor. Bizim söylediklerimizi ters anlıyor. Biz ona uyarılarda bulunuyoruz. Diyoruz ki bak, aldığın futbolcular kötü. Bu kötü futbolcularla küme düşermeye adaysın. Yanlış yapıyorsun. Bu futbolculara bu kadar para verilmez. Bu kadar para verme. İyi futbolcu getir. Samsunspor küme düşmesin. O da diyor ki ilk ona sokacağım. Seneye ilk beşe sokacağım. Ya kardeşim, Fransa'da kulüp alıyorsun. Bana ne ya? Portekiz'de kulüp alıyorsun. Bana ne ya? Bana ne? Ben Samsunspor'u bekliyorum. Samsunspor'un küme düşmesini istemiyorum. <clears throat> Ne olacak şimdi? İki tane transfer sezonunda tahtamız kapalı. Ne olacak? Hani kapanmayacaktı?
Kral bir tahmin alayım. Samsunspor'un ne olur bundan sonraki süreçteki ne bekliyor?
Çok zor, çok kötü günler bekliyor. Farkında değil Yücel. Yüksel Başkan farkında değil. Yılport çok önemli bir işlem. Ee, yani çok büyük e, limanları var. Başarısız olursan sen kaybedersin sevgili başkan. Yılport başarısızlığı tahammül edemez. Yılport ülkemizin en güzel limanlarını işleten, dünyanın en limanını işleten bir şirket. Saygı duyuyorum, takdir ediyorum. Ama sen şirketle Samsunspor'u karıştırıyorsun. Başarısızlık Yılport'a da yansıyor. Yansır. Farkında değilsin. Benim seninle bir alıp veremediğim yok. Benim Samsunspor aşkım, sevgim, sevdam.
Vazgeçilmezim.
Evet kral.
Hala anlamakta güçlük çekiyorsun.
Yavaş yavaş toparlayalım.
Bir tane Samsunlu'yu alamıyorsun oraya. Bir tane Samsunlu'ya görev vermiyorsun. Sahip çıkmıyorsun. Günah değil mi? Yazık değil mi? Ayıp değil mi? Bu kadar mı düşmansın? Bu kadar düşmansan neden o zaman Samsunspor'u aldın kardeşim? Samsunspor, Samsun'un sporda oynayıp emek harcamış, formasını terletmiş insanları almıyorsun. Neden? Neden? Niye? O zaman Samsunspor'u niye aldın? Hey İsmail Uyanık! İsmail Uyanık! Yaptığınla övün. Övün övün. Bak bir tane Samsunlu yok. Bravo. Bravo. Bizi sokaklarda gezdiremiyorsunuz. Gezemiyoruz, yürüyemiyoruz. Samsunspor nerede? En altta. Kaç puanı var? Bir. Yazık değil mi bana? Yazık değil mi Samsun halkına? Günah değil mi?
Evet.
Ama Samsunlu bir tane çocuğumuz yok. Çocuğumuz olmaz. Samsun düşmanıysan Samsun'u niye aldın? Sevgili başkan. Bir tane Samsunlu yok ya. Al bir topu Hasan'ı Ercüment'i al. Al al. Ben beni al demiyorum. Ben gelmem senin olduğun yere. Ben senin yerin olduğun yerde olmam. Bizim futbol aklımız bir değil. Senin egon gibi ben ego yapamam. Ben halk çocuğuyum. Ben köylü çocuğuyum.
Evet.
Ben farklıyım.
Ta-
Ben kalbi güzel insanlardan biriyim. Tanımıyorsun beni. Tanıyamazsın da. Yücel, uzatmak istemiyorum. Var mı bir arzun?
evet kral.
Bizi izleyenlerin hepsinden özür diliyorum. Çok mutsuzum. Şu Samsunspor'un olayından sonra daha mutsuz oldum. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Lütfen selamları sen söyle. Ben müsaade istiyorum.
Evet.
Bari gideyim de gideyim de Hami'yi, Hami Andıralı, Ahmet Dursun.
Yavaş yavaş kapatalım. Kral. İsmet bize dön. İsmet bize dön.
Bak bu insanlar benim için bir sözüme geliyor Şanlıurfa'ya beyler. Beyler, onları buraya getirmek her baba yiğitin harcı değil. Samsun'a gelirler, İzmir'e gelirler ama Şanlıurfa'ya gelmez bu futbolcular. Gelmez.